Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Strong Simulator oynayacağız. Strong Simulator. Ben birkaç tane tıkladım, böyle çark çevirdim. Oynamıştım sabah birazcık. O yüzden böyle ben bu oyunu biliyorum aslında. Nereden bildiğimi size açıklayayım. Nereden bildim hemen açıklıyorum. Hemen açıklıyorum. Görmüştüm bu oyunu. O yüzden biliyorum. Oğlum ben de bir tane iki tane açtım pet. Şuradan direkt %4'lük çıktı. Devorka çıksaydı daha iyi olabilirdi. Bir de ne var bende? Mavi balık. Mavi balık en kötüsü zaten. 50 ben birazcık şerit bir. Şerit bir basit biraz. Bir. Ben şunu kapatacağım ilk. Sonra kapattıktan sonra bacaklardan şerit 1'i seçeceğim. Bu iyi veriyor. Bu sanırım. Ben babamın telefonunda şu ikinci yerdeyim. Bacaklarda bir 100.000 gücüm, 120.000 gücüm falan var. Neden güç gelmedi bana? Bunu bitirince güç gelmiyor mu? Bitirdim ha. Sonunda verdi. Ya ben gücüm ya bu kas şey çok yavaş oluyor. Kollar en iyisi bence. Kollar en iyisi. Kollarda en iyisi ne bilmiyorum. 1 kilo. 1 kilo ne ya? K güç. Kilo nereden çıktı? Böyle tıklamak daha hızlı oluyor. Hem otomatik hem tıklama iyi oluyor. Şu anda hızlı gelişiyorum. 848. 1K oluyor. Sandık. Sandık ne alaka? Çaylak. Bunu hepsini sandıktan yapsaydım bir 3K 2K yapmıştım. Çünkü aslında 3K da yapmışım. 3K yapmış. Tamam anladık. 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 Şuradan pet açacağım.
Ne olur bir dev orka. Öf. Yok, bacak değil, yanlış. Tezgahlar. Dan 2000 2K'lık neden açılmadı? 2K'lık neden açılmadı ya? Heh. 2.5K sanırım o. Yanlış yazmışlar. Çekmece. Yok, bu da kötü. En İstanbullar. Bir win peti açsam mı diye düşündüm de. Yok, bunu takacağım. 4 saniye. Şu kuvars peti çıksa iyi olur. Kuvars çıksın. 25K. Benim maçı yenebileceğim. Yok, olmuyor. Okçu yenebilir miyim? Okçu yendim. Sezon şikayeti bulun aldım. Ödül yok. Görevler. Rakibi iki yumruk at. Demek ki ben gidip buna gelirsem böyle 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 çok fazla yumruk atabilirim. 6K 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 6K. Bana hem de tek tek de atmıyor o yüzden. Ama böyle yapmayacağım tabii ki de. Dumbbell'ları kullanacağım. Dumbbell'lar. Evcil hayvan endeksine bakayım bir. 100 pet depolamam. 1 pet, 2 pet. 102 pet. Kuvars çıksın ne olur kuvars. Kuvars çıksın. Kuvars çıktı. 0 birlik çıksın artık. Artık 0 birliği istiyorum. Aa, benim çıkarttığım daha iyiymiş. Bak, öbürkünden daha kısa sürede çalıştım sanırım. Ama ondan daha çok kazandım. Peki bun o şimdi Şimdi buradan bir 10 kilo taşıyabilir miyim? Hadi ama. Daha hızlı gitmem lazım. Hediye pırıltılı kedi. 2.8 veriyor. Neyse. Çok da iyi değil aslında. Şu 5. seviye. Aslında Claude daha kötü sanırım. Ha. Tamam. Dünya 3 geliyor 0 saniye. 45 dakika ben burada AFK kalabilirim belki. Ah. Şimdi bunun içinde yapraklar. O o o o o o o o. Peki onu nereden alıyoruz? Ama nasıl alacağız ki? 51 dakika. Ne kadar veriyor peki? Bir tane mi? Bende kaç tane var ki? 0 artı diyeyim. Kaç tane gel? Yok. 9. 50 ile 1 milyon arasında çok fark yok mu ya? Aa, makineden isim etiket hangisi? Altın parçası. A.
Bunu şuraya koysam. Aa, şimdi %20 şans var. Hayır. Güzel petim gitti. Neyse çok da iyi değil zaten. Ne olur arı çıksın, arı çıksın. Kedi. Şuradan bir şey alayım. Bununla mücadele etsem çok. Oldu bitti. Şu anda bu arada arkadaşlar Skibidi Tuvalet yeni videolarımı da atmamı istiyorsanız bu videoya 10 like gelirse Skibidi Tuvalet yeni bölüm videolarını da atacağım. O yüzden like atmayı unutmayın. Like ve abone ol. Gördüklerinizden bak görenlerin %100'ü abone olmuyor. O yüzden abone olursanız çok sevinirim. Like atmayı da unutmayın tabii ki. Yani abone olup da like atmazsanız o da kötü olur yani. Aslında tek abone de olabilir. Yani like ve abone atın. İkisini de atın. Aa, o kimdi ya? Şimdi burada Neon X çıksın. Ne olur Neon X, Neon X. Bari fareyi verseydi ya. Arkadaşlar diğer videoda görüşürüz. Bay bay.